Ahmet çocuklar dışarıda torba buldum böyle kocaman. Kim koymuş ki? Bilmiyorum ki. Bir bakayım içinde ne var? Kim koymuş anne? Böyle kapının önündeydi. Ben de aldım getirdim abi, ne bu, diye. Sen mi geldin bize? Dur Bakın bak. bakayım neymiş ben... içindeki. Dur kızım bir bakayım. Dur bakayım. Ama. Bana ha. ver bana ver. Oyuncak çıktı. Bu ne var bu? Ne acaba? Aa çok güzel bir bebek. Çok güzel. şey O neymiş? vay çok güzel. Ne yapıyorsun ha? Başka bir şey yok mu? Ha sana bir şey yok Ahmet ya? Ya ne oluyor? Ah poşete bak poşet kıvıldı diyor Aa poşet hareket ediyor ya. Ahmet yaklaşma yaklaşma. Hey, aa karton ket çıktı. Evet. Aa karton ket çıktı. Evet karton ket çıktı ya bakar mısın? Kızım görmüyor musun? Karton ket gelmiş. Ne yapacağız? Evet karton ket geldi. Ne yapacağız ya? Çıkalım hadi bir odadan. Hadi hadi çıkın çıkın çıkın. Olamaz. Her oyuncaklara aldılar, beni almadılar. Beni dışladılar. Ben de size göstereceğim. Sizi he tek tek yakalayacağım. Siz görürsünüz. Bu kendi evet sesler geliyor Ahmet ne diyor? Ne diyorsun sen? Niye geldin buraya? Bir an önce bir an önce gidecektin ya Evimizden gidecek. Allah! Ne oldu Ahmet? Aa! Çocuklar çocuklar Ahmet içeri girdi babanız. Baba anne kapattı. Ya inanmıyorum Hulusi koşsana ya babanı kurtarsana ya. Açılmıyor mu? Evet. Allah Allah, Allah sesler geliyor. Tümdan, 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 kilitledi kapıyı. Ay ne yapacağız çocuklar ya? Ne yapabiliriz? Babam, babam nereden de gözükmüyor. Çocuklar ne oldu? Açılmıyor mu? Evet, evet. Ay babam da içeride kaldı. Karton kette evet, kedi kedi Hadi bakalım ikiniz bir yettirin bakalım kapıyı. Evet açıldı. Ha, i̇nanmıyorum. Baba ne olmuş? Hii, poşetin içine girmiş. Ay karton kette yanında duruyor. Ahmet. Ahmet. Ahmet ne oldu sana böyle? Hii. Ay kediye çevirmiş gördün mü? Aa kedi olmuş babanız. Karton kedi gelin yanımıza gelin. Yanıma gelin yanıma gelin. Çok tatlı duruyor ama zararı verebilir bize. Kartun orada bizi bekliyor ama. Ya. Anne ne yapacağız? Babanız kendinde değil baksana. Kartun Ket olmuş. Aa, ay hareketlerini gördünüz mü? Getirelim. ne konuşuyorlar acaba? Ah, anne. Çocuklar yakala dedi galiba. Geliyor. Anne. Çocuklar hadi çıkalım hadi. Hadi hadi çıkalım. Geç geç. Bak ne yapıyor dur bakalım şöyle. Ne yapıyor dur şöyle bakalım bir ne yapıyorlar. Aa, evet konuşuyorlar ya. Bunlar kendi aralarında ne konuşuyor acaba? Acık tatlı konuşuyor değil mi? Karton Kit bir şeyler diyor ona. Evet. <laughs> ah, kavga çıkıyor galiba. <laughs> ah, anlaşamadılar. Gördün mü? Evet anne. Aa, anlaşamıyorlar ya. Ah, kovuyor galiba. Hadi, hadi Ahmet onu kov. Hadi kendini düzelt. Ne oldu? Aa, uyudu. Uyudu, anne. uyudu. Evet babanız uyudu. Karton küt gitti mi? Evet, evet. Bakayım gitmiş ya evet. Anne ama demişti. Evet nasıl kavga ettiler gördün mü? Evet. Kendini kaybetti adam. Ne yapacağız bunu? Ah, çok yoruldu kavga ettiği için değil mi? Evet. Çocuklar mutfağa gidelim bir şeyler düşünelim gel. Evet. Karışım hazırlayalım mı? Evet. Karışım. Evet. evet Hadi bakalım. Ne yapabiliriz? Geçin bakayım. Evet çocuklar karışımımız hazır mı? Evet. Aa rengine bak ya. Evet, çok güzel görünüyor. Çok güzel. Hadi bakalım gelin babanızı içirelim bunu. Hadi geçin bakalım. Şimdi babamız bunu içince eski de... Evet inşallah. Hadi bakalım ne yapıyor? Uyuyor mu da halin? Ay çok tatlı olmuş değil mi? Çocuklar yiyor. İnşallah bize zarar vermez. Hadi yavaş geçirin tamam mı? İçiyor mu? Ah tamam içti. <laughs> Ahmet. Ahmet kendine geldin mi? <laughs> anne. Aa, anne, anne. anne. Ay, Ahmet, oh, ay yine bizi anne. çok korkuttu. Baba siz kardan düştünüz. Hatırlamıyorum ki. Evet. Ama <laughs> demek ki gene de bunları korumuşsun ben de hemen. Evet, aynen. Ya, ama gitti değil mi? Evet, gitti evet, gitti. Kodun sen. 辛苦了，爸爸、e. um <iment>。克拉呢？来点。